Merhabalar, ben Oğuz. Yeni bir anime videosuyla karşınızdayım. Bu anime hem öneri hem de inceleme videosu olacak ve gerçekten çok beğendiğim bir yapımın. Ama bu yapım on sekiz yaş üstü, bilginiz olsun, şimdiden söylüyorum. Netflix'te mevcut. Yapımın ismi Cyberpunk. Videoya başlamadan önce abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolar için gerçekten uğraşıyorum ve uğraştığım zaman buna değmesini istiyorum. Videolar izlenmediği zaman, ne bileyim aboneler azaldığı zaman falan moral bozucu bir durum oluyor. Bunu düzeltmek sizin elinizde. Teşekkür ederim şimdiden. Sizlere de ekstra teşekkür ederim bana katılıp destek verdiğiniz için. Cyberpunk'ın oyunu çıktığı zaman ben hiç heyecanlanmamıştım çünkü ilgimi çeken bir oyun değildi. Ve o dönemde sanırım bilgisayarım da çok iyi değildi, kaldırmaz falan diye böyle çok takip etmiyordum. Ama oyun çıktığı zaman bekleyen insanlar bayağı hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü oyun çok hatalıydı, satışlar istedikleri gibi gitmemişti bu nedenle. Ve hani güncellemelerle düzeltilse de büyük bir başarısızlıktı. Büyük başarısızlıktan kastım bu böylesine beklenen bir oyunu Witcher üç gibi bir yapımın yapımcıları yapıyor ve hani satışlar istedikleri gibi olmuyor ve oyuncular tarafından da bayağı tepki çekiyor. Neyse, oyunu biliyordum, hani birkaç fragman, video, hani nasıl bir dünyada geçeceğini falan biliyordum. Ghost in Shell animesine çok benzetiyordum ben. Zaten bunun gibi bir yapısı var diye düşünüyorum. Hala oyunu bilmiyorum. Oyunun evreni nasıl bilmiyorum. Netflix'te bir gün takılırken baktım animesi var. Hatta ben anime önce daha sonra oyun çıkmış falan diye düşünmüştüm. Ama tam tersiymiş. Araştırdıktan sonra gördüm onu. Oyun çıkmış. Oyun tasarlanırken aslında animesi tasarlanmış. Ve şu an baktığım zaman bu anime yüzünden oyunun satışları gerçekten böyle zirveye ulaşmış gibi bir şey. Hatta ben de alıp oynamayı düşünüyorum ama çok bir vaktim yok. Çok boş vaktim olmadığı için alsam mı almasam bir kararsız kaldım ama büyük bir ihtimalle alıp ben de oynayacağım. Abi anime çok güzel bir şekilde başlıyor. Bir sezon zaten ve çok güzel bir şekilde bitiyor. Animede böyle mutlu bir dünya yok. Bu hoşuma gitti benim. Çünkü bu tür yapımlarda genelde, daha doğrusu animelerde genelde bir şey oluyor ve mutlu sonla bitiyor. Çok kötü sonla biten nadir anime gördüm ben. Hatta herkesin dünyanın en acımasız animelerinden biri olarak kabul ettiği Attack on Titan bile bence kötü sonla bitmiyor. Anime bir sezon olarak gözüküyor ama ilerleyen bir sezonları olacak büyük bir ihtimalle çünkü I M D B'de bitmiş olarak gözükmüyor. Yani böyle devamı varmış gibi görünüyor. C D Projekt gerçekten başarılı bir yol izlemeye başladı ve umarım bütün yapımlarda böyle şeyler devam eder. Çünkü Witcher diye bir oyun var ve oyun gerçekten çok popüler. Dizisi, animasyon filmi falan çıktı. Bunlar çıktıktan sonra benim tekrar oynayasım geldi. Baktığım zaman bu diziler, bu yapımlar çıktığı zaman oyunların satışları ekstra artıyor. Aynı şekilde biraz önce dediğim gibi Cyberpunk'ta da aynı muhabbet olmuş. Daha oyun tasarlanırken animesi tasarlanmış. Oyun ilk çıktığında istediği satışı yapamasa da anime yayınlandıktan sonra evrene ilgi büyükçe bir şekilde artıyor ve oyunun satışları patlıyor. Yani listelere giriyor. Oyun bayağı çok önceden çıkmasına rağmen sonradan satışlar da listelere giriyor. Yapımda biz David Martinez'in hayatını izliyoruz. Ama aslında onun hayatını da izlemiyor gibiyiz. Yan karakterlerin işlenmesi, konunun işlenmesi falan çok güzel ve filmin sonunda, daha doğrusu dizinin sonunda çok güzel bir ters köşe yapıyorlar.
Ben bunu çok beğendim. David okula giden, annesi de böyle çok zengin olmayan, annesi o okusun diye çok çalışan bir karakter. Çok zeki, okulunda bayağı başarılı ama çok paraları olmadığı için okulda kalması biraz zor. Çünkü zenginlerin gittiği bir okula gidiyor ve okuldan mezun olabilirse gayet yukarıda, yani üst sınıflarda bir işe girebilecek. İşe girerse kendi hayatı kurtulacak. Annesi David'in potansiyelinin olduğunu biliyor. Ama yapımda inanılmaz derecede acımasız olaylar var ve David'in başına da bunlardan bir tanesi geliyor. Burada ufak bir spoiler vereceğim çünkü konuyu anlatabilmem için bu spoiler'ı vermem gerekiyor. Zaten hani tahmin edebileceğiniz bir şey ama duymak istemiyorsanız yukarıda yazan süreye direkt olarak gidebilirsiniz. E, David annesiyle bir yolculuk yaparken okulunda olaylardan dolayı hani okuldan atılacak duruma geliyor ve David zaten okulda okumak istemiyor çünkü paraları yok ve annesinin zorlandığını, çok fazla çalıştığını falan biliyor. İşte bir trafik kazası geçiriyorlar ve annesi yaralanıyor. Gerçekten ağır bir şekilde yaralanıyor. O anda gelen ambulans annesine bakmıyor çünkü onun sigortasının olmadığını, olsa bile alt sınıfta olduğunu görüyorlar. Bu nedenle hani David'in annesi geç müdahale görüyor, hastaneye yatırılıyor, parası çok fazla şey yetmediği için istediği şey yapılamıyor. Böyle olunca da annesini kaybediyor ve David'in hikayesi bu şekilde başlıyor. David annesinin eşyalarının arasında bir şey buluyor. Kendisine eklenti yapacağı alet David'in ekstra hızlı şekilde hareket etmesini sağlıyor ve bunu kendisine eklettiriyor ve hikaye gerçekten David'in anlamlayamayacağı bazı yerlere kaymaya başlıyor. Aslında David'in annesi bu aleti satmak istiyor ve sattıktan sonra o parayla David'i okulda okutacak ve onun güzel bir yaşam sürmesini sağlayacak. Spoiler istemeyenler tekrar hoş geldiniz. David hikayenin ilerleyen dönemlerinde bu aleti kullanarak biriyle tanışıyor. Tanıştığı kişi de Lucy. Lucy, David'in güçlerini fark ediyor ve ona ortaklık teklif ediyor. Aslında ilk başta izlerken bu ortaklık çok saçma geliyordu ama ilerleyen günlerde, yani ilerleyen bölümlerde bu ortaklığın sebebini görüyoruz. Çok fazla burada hikaye detayına girmeyeceğim. David bir şekilde yeraltı dünyasına adımını atmış oluyor ve kendisine eklentiler yaptırarak burada hayatta kalıp belli olaylar yapmaya başlıyor. Görevler alıyorlar, işte hırsızlık olabilir, farklı şeyler olabilir. Bu görevlerini yerine getirdikçe para kazanıyorlar. Bu para kazanma mevzusu bir süre sonra şuna dönüşüyor. Cyberpunk evreninde bir tane kötü bir olay var. Kendisine çok fazla eklenti yaptıran insanlar bir süre sonra bilinçlerini kaybediyorlar ve çok saldırgan hale geliyorlar. Yani etrafında olan kişileri göremiyorlar, görseler bile tanıyamıyorlar ve herkesi öldürmeye çalışıyorlar. Yani insani duyguları gidiyor ve bir nevi robot oluyorlar ve bu robot gerçekten herkese düşman bir robot oluyor. David'in ekstra bir gücü var. David'i şey olarak düşünüyorlar, bu işte eklentilere karşı fazla bağışıklı olan bir insan olarak düşünüyorlar. Bunun için de onu deneylerde kullanmak istiyorlar ama David'in bundan tabii ki haberi yok. Lucy de hacker. David, Lucy'nin de dahil olduğu bu grubun içine girerek böyle bir sürü eklentiler yaptırmaya devam ederek hayatını yaşamaya devam ediyor. Olaylarda birçok atlama var bu yapımda. Atlamaların olması güzel çünkü ekstra uzatılmamış.
Yani sürekli bir şeylerin gelişimlerini görmüyoruz. Bazı şeyler olmuş, biz olduktan sonrasını izliyoruz. Güzel bir olay mı? Bence güzel bir olay. Bu yapım için güzel bir olay. Uzatsalardı kötü der miydim? Yine demezdim. İzlemeye devam ederdim. Öyle atlamalar olmasına da kızmıyorum. Çünkü hikayeyi çok güzel bir şekilde işlemişler ve izlerken sıkılmadım hiç. İzlemeye başladım. Başladığım gün bitirdim. Bölümleri böyle peş peşe izlediğiniz zaman sıkılırsınız ya, bu animede asla öyle bir şey yaşamadım. Diğer karakterlerin böyle detaylarına çok girmeyeceğim. Çünkü çok girersem spoiler vermem gerekiyor. Burada Lucy'nin bir hayali var. David'le paylaşıyor falan. Hayalden bahsetmiyorum. İzlediğiniz zaman ileride konuya etkisini falan göreceksiniz. Lucy'nin bu hayali David'in ileride vereceği kararlara bayağı etki ediyor. Ben bu tür şeylerde, filmlerde de dahil acımasız olmalarını seviyorum evrenlerine göre. Şimdi birçok süper kahraman evreni var, işte D C, Marvel falan. Hep bütün hepsinde filmleri var. Bu filmlere göre olan olaylar bana göre biraz daha böyle hani yumuşatılmış, narin, daha böyle hani daha yaşı küçük kitleye hitap etmesi için yapılmış gibi geliyor. Ama mesela Amazon'da bir yapım var, The Boys. Süper kahraman evreninin gerçekten gerçek olsaydı nasıl olurdu etkisini çok güzel gösteriyorlar bana soracak olursanız. Orada mesela bir karakter var, diyor ki ben çok güçlüyüm, sizden üstünüm. Bu karakter Superman'in biraz daha böyle hani yani ters yansıması gibi, aynı Superman gibi güçleri var, pelerin falan takıyor. Ben sizden üstün olduğum için bana saygı göstermeniz gerekiyor. Ben kafama göre takılırım diyor, adam öldürürüm ama siz hiçbir şey diyemezsiniz. Zaten derseniz de diyor sizi öldürürüm. Üstü kapalı diyor tabii bunu ama bunu çok güzel bir şekilde işlemişler. Mesela bu süper kahraman olaylarında savaş çıkıyor, tamam mı? Savaş çıktığı zaman birçok insan ölüyor. Ama bunu biz süper kahraman filmlerinde, yani bizim izlediğimiz Marvel, D C gibi şeylerde böyle üstü kapalı görüyoruz. Görsek bile kısa kısa sahnelerle nasıl olduğunu değil sonrasını görüyoruz. Ama The Boys'da bambaşka yapmışlar ve orada olan olaylar, ölen kişilerin yakınlarının hissettikleri falan çok güzel bir şekilde yansıtılıyor. Yani yapımına, yani evrenine göre acımasızlık böyle olması gerekiyor. Tabii ki bu benim fikrim, insanlar farklı düşünüyor olabilir. Saygı duyarım, bir şey demem. Cyberpunk da kendi evreninin acımasızlığını falan çok güzel yansıtmış. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. İzlediyseniz sizin yorumlarınız neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.